Merhaba ben Hakan. Karınca karınca ne işe yarar? Güzel bir piknik olayını berbat edebilecek ufak yaratıklardır. Kendi ağırlığının 40 katı ağırlık taşıyabilirler. 500 bin tanesi bir domuzu ya da atı öldürebilecek canlı türüdür. Kırıntılı yiyecekleri dikkatli yemek gerektiğini öğreten minik hayvancıklardır. Uzun bir yola çıktıklarında geri dönmek için adımlarını sayarlar. Birçok çocuğun çocukluk deney ve zalimliklerine alet olmuş ve olacak yaratıklardır. Köpekler kadar iyi koku alırlar. Tatları acıdır. Sanırsam yani çok güvenemiyorum. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin ve abone olmayı unutmayın. Oh be bitti. Karınca kararınca demeyi unut. Oh be bitti.